Cümleten selamünaleyküm. Önemli bir konuya değinmek istiyorum inşallah. Video çekeyim istedim. Instagram'da takip edenleriniz bilir. Hatice Miski ablamız bir paylaşım yapmıştı biraz önce. Hatice Miski kimdir? Hatice Miski Aydın Salih Hanım'ın talebelerindendir. Kendisi gerçek tıp uzmanıdır. Eğitimler veriyor bu konuda. Eğitimlerinde de geçenlerde paylaşmıştık. Gidebilmiş olanlar vardır belki aranızda. Neyi anlatıyordu? Access the Bars. Şimdi bana da sık sorulan sorulardan bir tanesi. Abi hani EFT, NLP'nin haricinde farklı farklı yöntemler var. Access the Bars var, Theta Healing var. Değişik değişik var da var. Yok atalarınızın travmalarına gidenler var. Türlü türlü hayallerle hani insanlara gözlerine böyle bir hayal getirerek onlara türlü türlü yöntemleri satmaya çalışanlar var arkadaşlar. Bir de şimdi sıkıntıda olan insanlar da o an acaba bu yöntem benim itikadıma göre mi, yani ehli sünnete uygun mu değil mi diye düşünmeyi biraz göz ardı edebiliyorlar. Anlıyorum çünkü ben kendim de panik atak gibi problemleri yaşadığım için o zamanki bilgi kirliliğinden dolayı bir endişeye kapıldıktan sonra insan böyle hele ki çok fazla temel bilgisi yoksa, dini konularda eğitim almamışsa küçüklüğünde ne yazık ki farklı böyle hiç uymayan, bizim ehli sünnete hiç uygun olmayan yöntemlere başvurabiliyor. Bunu anlıyorum. Rabbim inşallah bizleri affeder. O durumda olan insanlar çünkü neler çekiyorlar, nasıl bir duygu yaşıyorlar, nasıl bir duygu durumu içerisindeler, kaygılı düşünme tarzı nedir? Bunu ancak yaşayan biliyor. O yüzden Rabbim inşallah o çaresizlik durumunda doğru kararlar verebilmeyi nasip etsin. Yanlış kararlar verdiysek de inşallah bu kararlardan dönüp tevbe etmeyi nasip etsin. Şimdi değişik değişik yöntemler var. Bana soruyorsunuz sürekli. Ben de her seferinde şu cevabı veriyorum. Bilmiyorum ve gerek de duymuyorum diyorum. Neden gerek duymuyorum? Şimdi bir konuyu hakkında zaten çözüme giden bir yolunuz varsa ve bu da ehli sünnete uygun bir şeyse farklı yollar aramanıza gerek yok. Gerek yok. Tekrardan farklı bir yöntemle tekrardan bu problemi nasıl çözerim diye düşünmenize gerek yok arkadaşlar. O yüzden biz ehli sünnete en uygun yöntemler neyse onları yapalım, edelim Allah'ın izniyle. O şekilde zaten şifayı bulacağız biiznillah. Eğer şifa kapısı açıldıysa. Şifa kapısını sürekli anlatmaya çalışıyorum bunu. Yani size şifa nasip olacaksa Rabbim bunu inşallah güzel yöntemlerle, kendine uygun, dinimize uygun olan yöntemlerle izin versin.
Şimdi farklı yöntemler yapıp da bazen iyileşen haberleri duyuyoruz değil mi? Evet. Rabbim o yönde de verebilir. O yönde de verir ama size çok farklı sıkıntılar da verebilir bu sefer. Bu yaptığınız yöntem eğer dinimize uygun değilse, Allah korusun hani bizi şirke götürecek kadar ilerlemişse Allah korusun yani iyileştik gibi görürüz kendimizi ama dinimizden, imanımızdan oluruz. Bir bakmışık değişik değişik hallere girmeye başlamışız. Olabilir mi? Olabilir. Olabilir. Hani atalara geri gitmek, travmalarını bulmak yok. Dedenin dedesinin dedesinin travmasına gidiyoruz. Oralara iniyoruz. Bazen görüyorum demolar yapılıyor. Geçenlerde bir demoya ben de katıldım. Baktım nasıl bir şeydir acaba diye merak ettiğim için. Fazla bir özelliği yok. Hani normal bilinçaltına sizi hipnoza yatırıp hipnoz anına bir rahatlatıp bilinçaltınız açıldıktan sonra türlü türlü sizi yönlendirmelerle sanki atana geri gidiyormuşsun gibi komutlar vererek sizi bir takım travmalara geri götürmeye. Hani böyle cinlerle minlerle öyle bir şeyler de yok bu işin içerisinde. Bazıları çok böyle tehlikesiz olabiliyor. Evet ama bazı uygulamalar var. Şimdi Hatice Miski abla bizden çok daha tecrübeli. Kendisinin yorumu. Hani bazı uygulamalarda cinler bile, sihirler, büyüler bile ortaya koyulabiliyor. Siz şaşıp kalıyorsunuz, bu nasıl oluyor diyorsunuz ama karşıdaki size bunu pazarlayan adam cinlerle, büyülerle uğraşan birisi olabiliyor. Şu an zaten biliyorsunuz Türkiye'mizde çok meşhurdur bunlar. Hani cin hocaları, cinciler gidiyoruz okuyor, cinlerle konuşuyor deyip de bunları olumsuz yönde kullanabilenler var. Olumlu yönde kullanmaya çalışanlar var. Müslüman cinlerle çalışanlar var. Müslüman olmayan cinler de var. Bunlarla da çalışanlar var. Sırf para için onlara bazen artık istediklerini yaptırabilenler var. Hani türlü türlü şeyler var. O yüzden ne yaptığımıza çok dikkat etmemiz lazım. Bize satılan hayalleri, yani gözümüzün önüne getiren şeyleri hepsini körü körüne inanmamamız gerekiyor. Satış stratejisi diye bir şey vardır arkadaşlar. İnsanlar hayalleri satın alır. Bunu aklınızın bir köşesine yazın. Herhangi bir yere gittiğinizde, bir ev almak istediğinizde, araba almak istediğinizde, herhangi bir pahalı bir şey almak istediğinizde karşıdaki satıcı eğer iyiyse, bu eğitimi almışsa sizin gözünüzün önüne hayaller getirtir. Hayal kurmanızı sağlar. Çünkü sana kendi önerilerini, kendi düşüncelerini anlatmış olsa, hızlıca üstünden geçmiş olsa sende hiçbir duygu oluşmaz. Hiçbir duygu oluşmayacağı için de bunu istek duygusu da oluşmayacaktır. Veya buna kavuşamadığında yaşayacağın kayıp duygusu da meydana çıkmayacaktır. Hayalleri satarlar ki insanlar o hayallerle aa ben iyileşebilirim, bununla bak görürsün, bununla iyileşeceğim, bak başkaları da iyileşmiş. Hani bazen ne bir çalışma yapıyorlar, demo yapıyorlar veya danışmanlık hizmeti gördükleri insanların videolarını paylaşıyorlar.
Veya onların yorumlarını paylaşıyorlar. Yani o insanlar gibi ben de olabilirim diye hayal kurmaya başlıyor insanlar. Benim neden insanları çok fazla paylaşmadığımı bazen Allah razı olsun dua ettikleri için, güzel yorumlar yaptıkları için paylaşıyorum. Ama hiçbir zaman reklam olsun diye, şey yapsın diye bir kere video paylaşmıştım. Ondan da geri döndüm. Yıllar önce bir yutkunma fobisi tedavisi yaptığımızda ablamıza yardımcı olmuştum elhamdülillah. Sevinmiştim. Kendisi de bunu paylaşabiliriz hocam dediği için o zamanlar paylaşmıştım. Onun haricinde hiçbir video, kimseyle şey yaptığım bir video olmamıştı. Ta başlarda daha hiç kimseye yardım etmeden önce bir abimizle araba çalışması vardı. O videoyu da sonradan sildim. Yani neden bana danışanlar ve şifa bulanların videolarını, onların yorumlarını paylaşmadığımı lütfen bu videoda anlayın. Çünkü ben size hayal satmak istemiyorum. Hiç kimseye hayal satmak istemiyorum. Hayallerle ayakta durmaya çalışmayın. Hedefleriniz olsun. Ama her zaman zaten öğreneceğiniz şey şu. Allah rızası için gerçekleşiyorsa bu hedef, o zaman doğru yoldasınız. Yoksa çok güzel bir hayat yaşayacağım, çok güzel olacağım, toz pembe olacak, istediğim gibi gezeceğim, tozacağım. Böyle şöyle süper bir hayat var, bilinçaltım tamamen temizlenecek, hiçbir zaman bir daha kaygı hissetmeyeceğim, hiçbir zaman bir daha korkmayacağım, hiçbir zaman bir daha öfkelenmeyeceğim. Öyle bir hayat yaşayacağım ki cenneti yaşayacağım. Öyle şeyler vaat ediyorlar. Sanki bu dünyada cenneti yaşayabilecekmişim gibi paylaşımlar var. Bunları ben görüyorum, üzülüyorum. Altına yorum atsan başka, atmasan başka. Yorum atsan diyecekler ki adam kendi kıskanıyor, onu kötülemeye çalışıyor. Ki bunu diyenler de oldu çok. İzzet Güllü'nün videosunda yanlışın hatasından geri dönmesi için çektiğim videoda da oldu. Ama şunu ben kendim kalben inanıyorum. Kesinlikle ve kesinlikle ne pazarlamak için, kendimi pazarlamaya gibi zaten hiçbir bugüne kadar hiç niyetim olmadı. Olsaydı çok farklı stratejiler kullanıp zaten bunu çok iyi başarırdım. Bundan eminim Allah'ın izniyle. Nasıl yapılacağını biliyorum çünkü ama hiçbirisini de uygulamadım bugüne kadar. Yalnız bunu dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Karşıdaki adam size bir şey anlatıyor ama bunu anlatıyor da bu bizim ehli sünnet itikadımıza uygun mu? Neler anlatıyor? Biz bunu yaptığımızda ne gibi hatalar? Ben bunu yaptığımda beni nereye götürecek? Öyle bir şeyler anlatılıyor ki hiçbir zaman bir daha kaygı yaşamayacaksın diyor. Düşünsene, hiçbir zaman kaygı yaşamıyorsun. Hiçbir zaman üzülmüyorsun. Hiçbir zaman ağlayasın gelmiyor. Peki Allahü Teala'yı nasıl hatırlayacaksın? Sevinçli günlerimizde kendimize bir düşünelim bakalım. Sevinçliyken ne kadar hatırlıyoruz? Ne kadar şükredebiliyoruz? Ağladığımız zaman ne kadar hatırlayabiliyoruz Allahü Teala'yı? Ne kadar çok hatırlıyoruz? Bana sorarsanız üzgünken çok daha fazla hatırlıyoruz. Ya şimdi hiçbir kaygı yaşamıyorsun. Hiçbir kaygın kalmadı artık. Yani ne oldu? Artık ne denir ona? Utanma damarın da kalmadı. Hiçbir şeyi çekinmiyorsun. Her şeyi yapıyorsun. Artık öyle bir duruma gelmişsin ki kimseden de utanmıyorsun. Allah korusun.
Dünyayı öyle bir hale, hani nasıl insanlık nasıl bir hal alır onu zaten ben hayal ettiğim zaman korkuyorum. O yüzden bizim niyetimiz dünyayı toz pembe yaşamak gibi bir, eğer bir şey anlaşıldıysa benim videolarımda ben bunu hep anlatmaya gayret ettim. Hep not olarak da ekliyordum üstüne basa basa. Ama yine anlaşıldıysa hepinizden özür dilerim. Tekrardan hatırlatayım. Niyetimiz her zaman Allah rızası. Rıza-i ilahidir. Yani ne demek istiyorum? Ben neden EFT, NLP bunları anlatıyorum sizlere? Şöyle bir şey. Diyelim ki annenizle babanızla küssünüz. Evet, şeytan da sizi öyle bir ele aldı ki hiç bir daha onlarla konuşmuyorsunuz. Ben haklıyım, ben haklıyım demeye başlıyorsunuz. Şimdi böyle kişilerde ben yüzleşme tekniği öneriyorum. Diyorum ki hayalen babanızla annenizle yüzleşin. Ne varsa içinize bir dökün. Duygularınızı boşaltın. Ondan sonra göreceksiniz ki rahatlayacaksınız Allah'ın izniyle. Ve gideceksiniz annenizle babanızla barışacaksınız. Onlara yine yakınlaşacaksınız. Ve böylelikle Allah'ın rızasını kazanacaksınız inşallah. Ama bugüne kadar hiçbir zaman kesinlikle ve kesinlikle şu EFT çalışmasını yap, şu NFT çalışmasını yap, şu hastalığından kurtulursun. Şu derdinden kurtulursun. Şöyle yap para olur, şöyle yap mal mülk gelir, şöyle yap başarı gelir diye hiçbir zaman bahsetmedim. Sadece dikkat etmemiz gereken olumsuz düşüncelere bazen bahsettim. Vesveselere bahsettim. Nedenini de anlattım. Vesveselere, kaygılara kapılmamak gerekiyor. Çünkü hiç kimse geleceği bilemez. Çocuklarıma bir şey olacak korkusuyla sürekli çocuklarını arayan anneler. Gelecekte böyle olacak, şöyle olacak diye düşünüp de kaygılanan insanlar. Geleceği hiç kimse bilemez. Geleceği bileceğinizi düşünüyorsanız bilin ki o şeytanın vesvesesi. O şeytanın fısıldaması. Zihninizin yani nefsinizin fısıldaması. O size ait bir düşünce değil. Rahmani bir düşünce değil. Şeytani bir düşünce tamamen. O yüzden böyle tuhaf tuhaf isimlerini bilmediğimiz değişik değişik insanlar, hani bir insan diyorum ya, hani bazen içine böyle bir insanla yeni tanıştığında Rabbim böyle içine bir şey verir, bir onunla bir bağ kurar, içine bir değişik kalbinde bir sevinç, bir sevgi olur. Bazı insanlar da itici gelir insana. Rabbim inşallah doğru insanlarla karşılaşmayı nasip etsin. Böyle insanlarla karşılaştırmasın bizleri. Ve faydasız ilimden bizleri korusun. Doğru zannedip de Allah korusun yanlış yola gitmekten de korusun. Son nefese kadar, son nefes dahil imandan ayırmasın inşallah. Yani baktığınızda zaten buna gerçekten hani kendimiz hata yapabiliriz ama hocamıza, bizden daha büyük birisine, takvalı birisine sorduğumuzda sen şimdi bunu insanı gördüğünde, videosunu izlediğinde ne düşünüyorsun diye bu kişi danışmanlık hizmeti veriyor. Paylaştığımız kişileri biliyorsunuz, Instagram sayfamızda görebilirsiniz. Hikaye bölümünde. Hocalarınız bunu tasdik ediyorsa o zaman demek ki hata bizde.
Ama hocalarımız derse yok bak bundan hayır gelmez. Bunun yolu doğru yol değil, görünmüyor. Sen böyle yapacağına şöyle yap diye sana güzelce ehli sünnete uygun bir şey tavsiye ediyorsa bundan vazgeçmek gerekiyor. Şimdi Hatice Miski ablamız da gerçekten benim çok kendisini birebir tanıdığım birisi değil ama Aydın Salih'in talebeleri olarak gördüğüm için ve nelere dikkat ettiklerini bildiğim için bu yönde doğru bilgi paylaşacağına inanıyorum. Kalben de inanıyorum. Mantıken de bana öyle geliyor. Ki zaten ben öyle Theta Bars, Theta Healing, onlar bunlar zaten bazen böyle görüyorum. Kimlerin eğitim verdiğini, ne yaptığını görüyorum. Bunların içerisine her ne kadar yok ayeti kerime karıştırıyoruz. Ayeti kerimelerle yapıyoruz. Esma-ül Hüsna'yı okuyoruz. Böyle yapıyoruz, şöyle yapıyoruz deseler de arkadaşlar size Esma-i Hüsna okuyan, size ayeti kerimelerle bir şeyler yardım etmek isteyen insanın ilk başta kendisine bakacaksınız. İlk başta bir kendisine bakmanız gerekiyor. Kendisi ne kadar ehli sünnete uygun. Yani kendi yaptığı uygulama onu ne kadar, nereye getirmiş. Halinden, tavrından insan anlaşılıyor. Biz tabii ki takvasını, insanın dinini, kalbindeki Allahü Teala'ya yakınlığını hiç kimse bilemez. Ama kalben Allahü Teala'ya yakın olan, takvası yüksek olan, takva sahibi olan insanlar ve maneviyat sahibi olanlar, derece sahibi olan insanların halleri, davranışları onların ne olduğunu gösteriyor. Hiç kimsenin yüzüne bakıp da kıyafetine bakıp da belki anlayamazsın. Anlaşılmaz. Ama hareketleri, davranışları, onların öncelik olarak gördükleri şeyler, kaçındığı şeyler o insanın iç dünyasını gösterebilir. Tabi münafıklar var mıdır? Öyle gösterip de sağ gösterip sol vuranlar var mıdır? Peygamber Efendimiz zamanında da vardı. Ama biz buna göre dışarıdan gördüklerimize göre ancak karar verebiliriz. Bazen kendi karar vermemizde zorlaşırsak işte hocalarımıza, abilerimize, ablalarımıza sorarız. Bunlar bize derler şöyle şöyle yapsan daha iyi, hiç gerek yok veya denenebilir, edebilir diye bize tavsiye de verilebilir. Ondan sonra Allah'ın izniyle doğru karar vermek inşallah Rabbim nasip eylesin. Dikkat edin. Öyle her şeye körü körüne bu işe yarıyor, başka insanda işe yaramış, yarasın. Cincilere gidip büyü yapıp da zengin olan insanlar da var. Şimdi o adam öyle zengin oldu diye biz gidip de böyle zengin olabilir miyiz? Kumar oynayıp da kumardan milyonları kazanan insanlar var. Şimdi o adam kumar oynadı, zengin oldu diye ben de zengin olmak istiyorum. Gidip de kumar oynayabilir miyim? Oynayamam. Neden oynayamam? Çünkü bu benim itikadıma yanlış, dinime yanlış olan bir şey. Haram olan bir şey. O yüzden ya bazı uygulamalar da bize ne kadar güzel gelse de ne kadar güzel hayal satmış olsalar bile orada bir dur dememiz gerekiyor. Dur deyip bir düşünmemiz gerekiyor. Öyle her uygulamayı atlamamamız gerekiyor.
Bizim çok basit olarak gördüğümüz, ne yazık ki çok basit olarak gördüğümüz ama dünyanın en güçlü şifa reçeteleri geçen paylaştım. Bir bardak suyun içerisine ayet-i kerime okuyacaksınız. Felak Nas okuyacaksınız. Bildiğiniz Kur'an-ı Kerim'deki ayetleri, sureleri okuyacaksınız. O suyu yudum yudum içeceksiniz. Namaz vakti geldiğinde tam namaz vaktinde abdest alacaksınız. Alacağız. Hepimiz, bu hepimiz için geçerli. Namazı tam vaktinde kılacağız. Bu şekilde birçok şeylerin, birçok psikolojik sorunların üstesinden gelebiliyoruz Allah'ın izniyle. Çörek otu yağı kullanacağız. Bütün vücuda şifadır. Ölümden başka her şeye şifadır. Bunları yapabilmek varken ne yazık ki bunları bize pazarlamak değil de bunları bize anlatmaya çalışan hocalarımız televizyona çıktığında her zaman bu öteki kesim ne derler? Aa bak yine dinle tüccarlık yapıyor. Yok öyle oluyormuş. Yok bu kadar okuyunca oluyor muymuş? Öyle var mıymış? Böyle var mıymış? Bunlara hemen laf atıyorlar. Ama öteki tarafta Theta Healing'dir. Öyledir. Dedenin travmasına gidiyoruz. Babaannenin travmasına gidiyoruz. Senin annenin orası, bilinçaltındaki şeyleri çözüyoruz. Bunu yapıyoruz, şunu yapıyoruz dediklerinde hiç kimse kalkıp da demiyor ama bu nasıl bir saçmalık diyenler de var tabii ki. O yüzden dikkat etmemiz gerekiyor. Bu konularda çok dikkat etmemiz gerekiyor. Paylaştığım videolarda eğer hata görüyorsanız beni de lütfen uyarın. Benim videolarımda paylaşmaya gayret ettiğim şeyler bilinçaltının farkında olmak, zihnimizin farkında olmak. Bunların farkında olarak yaşarsak Allah'ın izniyle bazı şeyleri yapmak istediğimizde neden zorlandığımızı, ne yapsak daha kolay yapabileceklerimizi anlatmaya çalışıyorum. Yoksa kesinlikle maksadım bilinçaltını temizle, bütün hastalıklarından kurtul veya bilinçaltını temizle, para yağsın, bilinçaltını temizle, her şeyi elde et gibi kesinlikle böyle bir şeyler söylemek istemedim bugüne kadar. Söylemek de istemiyorum. Çünkü bazen bizim hayır olarak gördüğümüz şeyde şer vardır. Şer olarak gördüğümüz şeyde hayır çıkar. Allahü Teala bunu bizim için inşallah en güzelini, bizim için hayırlı olanı bize nasip etsin veya gönlümüzde olanı hayırlı kılsın diye dua ederiz. O yüzden lütfen bu konular bizleri dinden, imandan uzaklaştırmasın. Allahü Teala'ya olan yakınlığımızdan uzaklaştırmasın. Peygamber Efendimiz olan yakınlığımızdan uzaklaştırmasın. Silsile-i Sadatımıza olan yakınlığımızdan uzaklaştırmasın bizleri kesinlikle. Ehli sünnete olan yakınlığımızdan kesinlikle uzaklaştırmasın arkadaşlar. Dikkat edelim. Doğru yolda ilerliyoruz zannederiz ama yanlışlıkla yanlış yola saparız. Farkında bile olmayız. Dikkat etmemizde fayda var. Bu yüzden de bunu anlatmak istedim. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun.